Gökhan Bey merhabalar.
Merhabalar Cancım, nasılsın?
Oo, sofrayı donatmışsınız.
Ayıpsın, sen geldin, hoş geldin. Unutmaz mıyız?
Sağ ol kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Bu tuna burrata değil mi?
Evet, tuna burada. Burradamız peynir oluyor. Tuna balığı.
Portekiz Türk vatandaşlarına en çok vize veren ülkeymiş.
Uber müber diyorsun ama çok iyi aslında parası. iki bin eurodan aşağı yapmıyorsun.
İki tane de çocuğunuz var.
İki tane çocuğumuz var, aynen öyle.
Ha.
Darısı bekarlara sana olsun diyelim.
<laughs>
Si.
Importam só não falar durante dois minutinhos, que é para nós gravarmos o som da fonte.
Mutfağı müşterinin ilk girdiği anda karşısında gösteriyorlar ki.
On screens. Çünkü Portekizliler temiz yemeğe, kaliteli yemeğe gerçekten çok önem veriyorlar. Steak diyor, yani et chimichurri on euro.
Terasa geldik şimdi. Burada yemeğimizi yiyeceğiz.
Sen ne sipariş verdin?
Evet, benim siparişim de biftek. Fiyat olarak kırk beş euro otuz sent tutuyor. Bu gördüğünüz her şeyin toplamı.
Gayet güzel, uygun fiyat. Özellikle şu şişe şarap gayet de lezzetli. Burrata peynirine mozzarella, yani bak şuna. Of. Bu peynirimiz. Bu da balığımız, hemen alayım ben senin için güzel bir lokma.
Ha, onu öyle karıştırarak yiyorsun.
Tabii. Ben peyniri zaten çok severim.
Tam bir gurmesin ya. Arkadaşlar şimdi Gökhan'a, Gezgin Gökhan'a bazı sorular soracağım. Bu soracağım sorularda özellikle Türkler neden Portekiz'e geliyorlar ve geliyorlar mı? Ne kadar Türk geliyor? Bu konularla ilgili olacak. Hani yeni bir hayat, yeni bir umutla buraya gelen Türk aileler son dönemlerde, özellikle son birkaç yılda ne kadar arttı ve bu işin sonu nereye gidiyor?
Evet, güzel bir soru. Şimdi e, değer, istatistikler de vermemiz gerekecek galiba, değil mi?
Tamam, oradan verebilirim.
Şimdi biraz bakmamız da lazım biraz. Şimdi yanlış bilgiler de vermeyelim çünkü bizim arkadaşlar yanlış bilgi verdiğin zaman hemen de çatır çatır düzeltiyorlar seni.
Evet.
Yani Portekiz çok revaçta olan bir ülke. Neden? Portekiz üç yüz gün güneşli olan bir ülke. Bak sen de geldin zaten, iki gündür buradasın. Ne kadar da yürüdük, şehri gördük. Nem çok fazla yok. Çok güzel havası var. Birincisi o. Bizim e, iklime çok yakın bir iklim. En büyük nedenlerinden biri üç yüz elli bin euro ve üzeri bir yatırım yaptığınızda, bir ev aldığınızda, bir iş açtığınızda size direktmen oturum veriyor. Size ve ailenize, çocuğunuz da varsa onlar da dahil. Proses genelde bir iki yıl falan sürüyor. Kağıtlarınızın gelmesi falan bir buçuk iki yıl. Ama o esnada gelebiliyorsunuz, taşınabiliyorsunuz diyerek Portekiz'e, sorun yok. Bir de Amerika ve Kanada ve diğer digital nomadlere üç bin dolar üstü e, geliriniz varsa bankada, ya online bir şekilde bunu gösterebiliyorsunuz her ay.
Her ay yani.
Tekrardan Portekiz'e D yedi, D yedi vizesiyle Portekiz'e taşınabiliyorsunuz.
beş yıl yaşıyorsunuz, sonra zaten vatandaşlığa başvuruyorsunuz.
Yani bu üç yüz elli bin euroluk ev alma olayına gelen çok Türk oldu mu buraya?
üç yüz elli bin, e, ortalama bin beş yüz Türk, iki bin üç, iki bin yirmi üç rakamlarına göre bin beş yüz Türk, e, sadece ev almış.
Emlakla yani gelmişler.
Emlakla aynen, yani burada diyor ki, e, bin beş, bin ile bin beş yüz arasında Türkiye'de ev almış.
Golden Visa almışlar. Vay be. Çok çok fazla bir rakam bu.
Ve herkesin genelde dört kişiyle düşün altı bin, örnek veriyorum altı bin.
Çünkü bunlar aileleriyle geliyorlar. Aha.
E ben mesela Türkiye'den başvurup gelmedim. Ben Portekiz vatandaşı oldum bilmem. Benim gibi insanlar da var.
Sen evlenip geldin. Aha.
Evlenip geldin. Hani bunun gibileri de var. Yani bu ortalama bir yedi sekiz belki on bine bile çıkıyordur. on bin Türk yani hakikaten baktığın zaman Lizbon'da dün mesela yürüyorduk. Türk geçiyor önümüzden fark ettiysen.
Hı.
Dedim ha Türkler. Hani artık doğru, İspanya'da daha çok var.
Ya İspanya'da daha çok Türk görüyordum ama. Hı.
Neden? Çünkü İspanya'da yatırımlar daha fazla, daha çok para kazanabiliyorsunuz. Bir de Türkiye'den gelenler, beni az önce beni kim aradı? Gördün, arkadaşım aradı, Özgür diye bir arkadaş.
Hı. Türk arkadaş.
Türkiye'den ailece dört kişilik bir aileyle taşındılar. Onlar da şey vizesiyle geldi. E, pasif gelir vizesiyle. Pasif gelir vizesinde de olay şu. Bir kişi sanırsam bana o anlattı. bin beş yüz dolar. Eşine yarısı yani yedi yüz elli dolar. Ne yaptı? iki bin iki yüz elli. Çocuklara yüzde otuzu yani üç yüz üç yüz dolar. Gene toplamda üç bin dolara tekabül ediyor.
Hı.
Ee, bir rakam gösterdiğiniz euro.
Dolar mı euro mu? Euro değil mi?
Euro çünkü Portekiz.
Aha.
Ben dolar diyorum ama Amerika'dan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar.
<chuckles>
Normal yıllardır euro, doğru euro.
Amerika'da yaşadığı için kafa hep dolara.
üç bin gösterdiğiniz zaman direktmen burada vizenizi alıyorsunuz. beş yıl sonra da vatandaş oluyorsunuz. Gidip gelebiliyorsunuz. Ondan sonra zaten vatandaş olduktan sonra Avrupa'da istediğiniz yere gidip taşının. Gayrimenkul oluyor. Online bir iş oluyor. Online, online yapabiliyorsanız artık bu ne iş olabiliyorsa fark etmiyor. YouTube olur, başka bir iş olur. Bu arkadaşlar dediğim benim birebir tanıdığım arkadaşlar Herbalife. Bunlar hakikaten yani Herbalife'tan ben gözlerimle gördüm.
Hı.
Yiyorlar, içiyorlar. Adamlar bildiğin piramidin en üstünde. Buradan her, her ay gelirleri var dünyanın her yerinden. Mesela ben adamlara üye olmuşum. Amerika'dan Herbalife satın alıyorum. Adamlar para kazanıyor. Amerika'dan geliyor, Türkiye'den geliyor, ne bileyim oradan geliyor.
Hı.
Bunu online bir şekilde gösterdiklerinden dolayı direktmen vizelerini alıp gelebiliyorlar.
Peki Türkler buraya geldikleri zaman iş bulup yeteri kadar para kazanabiliyorlar mı?
Gelen çoğu Türk genelde buraya, özellikle Portekiz'e gelen, şu zaten siz de bu mantığı çözersiniz. Buraya gelenler biraz daha şey yüksek, e, kalbur üstü kısım Türkiye'den biraz daha zengin. Adam üç yüz elli bin dolara ev alıyor mesela.
Hı.
dört yüz bin dolara, beş yüz bin dolara, üç yüz elli bin dolar da limit yani. beş yüz altı yüz bin euroya ev alıyor. Adam zaten durumu da biraz üst. Gelip de burada zaten Portekizli bir mekanda dokuz yüz euro burada asgari ücret. dokuz yüz euro çalışmıyor. Çalışmaz da zaten. İlk aşamada genelde Uber yapanlar gördüm. Çevresini tanımaya çalışanlar gördüm. üç dört tane ev alıp kiralayanı gördüm. Ya da çoğu Türk kafe açıyor, restoran açıyor, kebapçı, sen gördün otel, hostel, bir şekilde yatırım yapıyorlar. Buraya gelenler dediğim gibi kalburüstü olanlar için olduğundan dolayı direktmen gelip de herhangi bir yerde çalışmaya gelmiyor. Onlar zaten şeye gidiyor, Almanya'ya, Danimarka. Orada çalışıyorsun, paranı kazanıyorsun. Buraya gelen adam parası olan Biraz daha dediğim gibi e, direkt yatırım yapan insanlar.
Bu vize zor çıkıyor mu, Golden Visa?
Golden Visa basit bir vize. Zaten genelde şirketler aracılığıyla yapılıyor. E, hemen tak diye üç ayda altı ayda çıkıyor ama artık Golden Visa kalktı. Son üç ay beş ay falan oldu. Golden Visa'yı kaldırdı e, şey Portekiz.
Hmm.
Çünkü artık şeyler başladı. E, grevler, mrevler, fiyatları gibi baksana Lizbon'da bir artı bir Lizbon'da e, üç yüz üç yüz elli bin euro. Ve bu, neden şimdi diyeceksin üç yüz elli, üç yüz üç yüz elli bin euro çok fazla bir para değil. Ama buradaki maaşın bin euro olduğunu düşününce muazzam bir rakam. İspanya'daki adam iki bin üç bin euro yapıyor. üç yüz bin euroya alabiliyor. Buradaki adam bin euro yapıyor. O yüzden çocuklar sularla oynuyor. O yüzden o yüzden şey ne diyorduk? Ucuz yani burada.
Peki bir de ben şey duydum. e, Portekiz Türk vatandaşlarına en çok vize veren ülkeymiş. Yani vize alımında böyle en az red veren ülkeymiş.
Çünkü Portekizliler, e, Türkler Portekiz'e çok daha rahat. <laughs>
Çocuklarla su oynuyorlar. <laughs> Evet.
Çünkü uyum uyum sağlama konusunda en az e, sorun yaşayan ülke Türkiye. Neden diyeceksin? Portekiz'e özellikle başvuranların çoğu Pakistan, Hindistan, Nepal, Bangladeş. E, do, buraya gelmeye çalışıyorlar. Çünkü bunlar şey e, Golden Visa ile geliyorlar. Golden Visa'yı yapan, uygulayan ülkelerden biri Portekiz. Şimdi yeni yeni biraz İtalya, İspanya ama bunun lideri Portekizli.
Hı
Portekiz'de diyor bana gelecek adam ilk başta Türk olsun. Ondan sonra Bangladeş, ondan sonra Hindistan olsun.
hı.
O yüzden en büyük kotayı...
Pardon abi, ben kapatıyorum birazcık.
Evet.
Resim gibi, tablo gibi abi.
Nerede duruyor?
Şurada böyle. Evet, şimdi mekan değiştirdik. <laughs> Yani diyorsun ki Portekiz öyle çok fazla kazanç yapılacak bir yer değil. Buraya genelde Türkiye'nin daha böyle kalburüstü insanları geliyor.
Aynen öyle. Zenginlere geliyor yatırım yapmaya e, ya da iş kurmaya geliyorlar. Onun dışında buraya Türkler sadece çalışmaya gelmiyor. Onu kesinlikle bir söyleyeyim. Bir de Portekiz'e neden çok tercih oldu? Bu vizeye başvurduğunda aldığın zaman sadece yedi gün kalman gerekiyor bir yıl içerisinde.
Hı hı.
yedi gün kalman yeterli. Onun dışında istersen çık dışarı, gez, her şey. Hala şeyi, oturumunu koruyabiliyorsun. Çok güzel bir şey. Mesela Amerika'da böyle bir şey yok. Green Card'ını alınca altı ay kalman lazım. Vatandaş olmadan önce on sekiz ay kalmış olman lazım ki vatandaşlığa başvur falan filan. Burada alıyorsun oturumu, yedi gün kalıyorsun abi, bir şey yok. Şu anda zaten Portekiz hükümeti dur dedi. Yeter artık, Golden Visa'yı kaldırdı. Golden Visa hala devam ediyor ama şartları değişti. Artık ev almak yok. Ev almak bitti. Yatırım yapmanız gerekiyor. beş yüz bin euro üstü yatırım yapacaksınız ve bu yatırımlar ya Portekiz borsalarına, Portekiz'in fonlarına olacak ya da iki yüz elli bin dolar, pardon iki yüz elli bin euro Portekiz'in National Heritage dedikleri, yani tarihine,
Euro.
Hı.
iki yüz elli bin euro yatırım yaparsanız oradan alabiliyorsunuz. Onun dışında beş yüz bin euro ve üstü ve en az on Portekizli vatandaş çalıştırmanız gerekiyor. Biraz daha zorlaştırdılar.
Ev, ev olayını kaldırmalarının sebebi de emlak piyasaları alt üst oldu.
Alt üst.
Burada yerel insanlar ev alamıyorlar, değil mi?
Aynen, aynen öyle dostum. Çok çok pahalı.
Her yerde aynı sıkıntı var işte. Türkiye'de de var, sanırım Yunanistan'da da var. Yabancılara ev satan ülkeler çok büyük sıkıntı yaşıyor. Kanada'da var.
Var. Aynen uzun vadede sıkıntı şu an yani iki üç oda güzel bir mekanda altı yüz bin eurodan aşağı güzel, hoş, orta halli bir ev yok Lizbon'da ve maaşlar çok düşük.
Hı.
O yönü çok kötü Port- Portekiz'in. Yani biz Amerika'dan taşındık. Belirli şeyimiz, cartımız, curtumuz var. O yüzden taşındık. Yoksa buraya gelip Amerika'yı bırakıp ben burada çalışmaya dokuz yüz euro yapmaya gelmedim yani. Gelmezdim zaten. O yüzden Türkiye'den gelenler de aynı mantıkta.
Hı.
Adam gelip de dokuz yüz euroya çalışmaz yani. O yüzden zenginler geliyor biraz daha çok.
Yeni gelenler de Uber falan yapıyor, değil mi?
Yeni gelenlerin çoğu, çoğu Uber müber diyorsun ama çok iyi aslında parası. iki bin eurodan aşağı yapmıyorsun. Zaten turistleri gördün. Ortalık ana baba günü.
Hı.
Bütün herkes turist.
Evet.
Herkes sağlı sollu.
Biz Uber çağırdık, bayağı bekledik ya. yedi sekiz tane araba bizi reddetti, değil mi?
Reddetti. Aynen öyle. Felaket derecede turist var. Ee, Uber'den yapan bir iki arkadaş var. Abi diyor iki bin euro bana kalan net. Öldürmüyor. Ama iyi çalışıyorlar. on saat altı gün falan ama genç adamlar zaten çalışsınlar.
Hı. Bir de hiç arabaları yoksa mesela burada birisine araba kiralıyorlar, değil mi?
Aynen öyle. Şu anda Tesla alıyorsun. Çünkü Tesla alınca Portekiz hükümeti beş bin ya da altı bin euro direktmen vergiden sizi muaf tutuyor. O da çok büyük bir para. otuz altı bin euroya Tesla aldığınız zaman altı bin eurosunu otomatikman size veriyor. otuz bin euroya arabayı alıyorsunuz. Aylık ödemeniz ortalama dört yüz dört yüz elli euro.
Hı.
Direktmen onu kiralıyorsunuz Türklere ya da artık diğer insanlara, Bangladeş, Hindistan şu. Haftalık size ortalama üç yüz elli, ona anlaşmanıza bağlı üç yüz elli euro size haftalık para veriyor. Yani ortalama bin üç yüz bin dört yüz euro bir arabadan geliriniz oluyor. Böyle yapanlar var. Hatta e, YouTube videoları da var, bakarsanız görürsünüz zaten. üç dört ya tabii bir risk, e, insurance yaptırman lazım, şey yapman lazım ama alıyorsun üç araba yüz bin euroya.
Ama tabii bu da bir risk sonuçta.
Aylık ödemen bin iki yüz euro. üç arabayı kiraya veriyorsun. Zaten kiradan gelen ortalama sana bin dört yüzden ne yaptı? dört bin iki yüz.
Evet.
E, sana kalıyor üç bin euro.
Gördüm.
Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece arabaların değeri düşüyor. Ama o zaten arabaları da kiralayanlar ödüyor bir yerde.
Hı hı.
Gibi. Yani o da güzel bir model. Çalışmıyorsunuz. Her işte risk var abi, biliyorsun.
Peki burada hostel açılmaz mı? <laughs>
Yani dostum sen zaten Faro'ya gittin. Portekiz'in Bodrum kısmı gibi. Fiyatları gördün. Felaket fiyatlar. Lizbon aynı şekilde. E, Lizbon'da az önce ne dedik? Bir odalı ev üç yüz bin eurodan başlıyor. E sen hosteli bir apartman dairesinde yapamazsın ki.
Hı.
Hostelde zaten sen benden daha iyi biliyorsun. Location çok önemli. Bir tane küçük bir apartman alsan bile bina sana bir milyon, bir buçuk milyon euroya mal olacak.
Bir apartman alman lazım çünkü bir odayla bir apartman dairesiyle olmaz hostel. En az üç dört katlı olacak. Güzel lokasyon olacak.
Hı hı.
Yani o büyük paralar, o, onlar da bizde yok açıkçası. O yüzden Portekiz.
Hı.
Bir de vergisi çok yüksek. Portekiz'in. Bir Portekiz vatandaşı olduğumdan dolayı ben
Bir de evrak mevrak bir sürü bürokrasi değil mi?
vatandaş değilsen, aynen vatandaşı değilsen, buraya taşındıysan Golden Visa ile ilk beş yıl ya da on yıl vergi ödemiyorsun. Biliyor musun? Portekizli değilsen.
Hı.
Direkt ben hostelini aç, istediğini yap. Ama ben şimdi Portekiz vatandaşıyım.
O zaman mesela parası olan zengin birisi için burada Golden Visa ile gelip de hostel açmak gayet mantıklı bence.
Bildiğin kesinlikle.
Çünkü hani bir yatırım yapma için e...
Boa tarde.
Boa tarde, eu peço desculpa.
Sim.
Queríamos só gravar aqui o som da fonte.
Sim.
Importam só não falar durante dois minutinhos, que é para nós gravarmos o som da fonte. Desculpa lá.
Sim, eh, não, podemos esperar, sim.
Ne diyor ki?
Estou.
Sim, é só um bocadinho.
Sim, sim, sim.
Obrigada, desculpa lá.
Obrigado.
Ne diyor abi?
É só para, é para gravarmos aqui o som da água.
Sim, dois, três, quatro, porque, porque fazemos um vídeo também.
Dois, três minutos. Ah, peço desculpa, não tinha reparado.
Sim. Sim, não, para dois, três minutos podemos esperar, não, não te preocupes.
Desculpem. É?
Sim, sim.
Desculpa, eu não tinha reparado.
Não, não, ainda bem, bem. Obrigado. Sim, sim, esperamos.
Obrigada eu. Obrigada.
Ne yapacakmış?
iki üç dakika bekleyin dedi. Biz e, şey çekeceğiz dedi, video çekeceğiz. Çok ses olmazsa lütfen bekleyebilir misiniz? Ben dedim biz de video yapıyoruz. Aa dedi, siz de mi video çekiyorsunuz? Çok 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 özür dilerim. O yüzden
Ya iki üç dakika ne yapalım? Biz konuşmayalım mı?
iki üç dakika konuşmazsanız dedi çok iyi olur. Su, suyun sesini çekeceğiz dedi.
Ha, iyi, hadi susalım. Evet, neyse bölündü. Şimdi o soruyu bir daha sorayım. Mesela Türkiye'den gelecek zengin birisi için buraya hem Golden Visa alıp yani oturum alması için hem de karlı bir yatırım yapması için hostel kurması çok avantajlı veya otel açması artık parası ne kadarsa çok avantajlı diyorsun. Çünkü beş sene boyunca devlet vergi almıyor. Bir de burada başında durmasına da gerek yok. Sadece yedi gün Portekiz'de geçirdiği zaman Golden Visa'yı almaya hak kazanıyor, değil mi?
Aynen öyle. yedi gün zaten o çok büyük bir şey. Zaten parası olan, investment yapan bir business insanı.
Hı hı.
Adam gidiyor, geziyor, işi var, gücü var, başka business'ları var. yedi gün kalması yeterli. Diğer zamanlar istediği ülkeye istediği şekilde gide- gidebilir. Aynı zamanda buraya da gelebilir çünkü oturumu var. İlk beş yıl vergi ödememek demek Portekiz gibi bir yerde vergiler yüzde kırk, yüzde kırk beş çok yüksek. O yüzden ilk beş yıl vergi almaması çok büyük bir destek, teşvik zengin insanlar için, buraya gelmeleri için bir davet resmen. O da güzel bir şey aslında. Çünkü niye işçi çalıştırıyorsun? Portekizlisi var, on işçi kuralı var. Gayet güzel bence parası olanlar.
Ama cebinden de bir üç yüz dört yüz bin euro çıkar değil mi hostel açmak için?
Daha fazla. Çünkü niye dostum yani bir ev alıyorsun zaten beş yüz altı yüz bin, yedi yüz bin euro.
Hmm.
Eğer bir hostel, bir bina bir yerde açacaksan ya da yaptıracaksan paralı yani, para lazım.
yedi yüz sekiz yüz bin euro falan.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Yani milyona çıkar. bir milyon, iki milyon. Tabii.
Hmm.
Yani şimdi ayıptır söylemesi bizim o kaldığımız ev altı yüz yedi yüz bin euro.
Çatı katı düşün.
Hı.
O ev bir hostel açacaksan en az iki üç katı senin olacak. Yani beş yüzden desen daire başı güzel bir lok- lokasyonda üç kat bir, bir buçuk milyon yaptı.
Hı.
Bunun döşemesi var, şusu var, busu var. Yani bir milyon, bir buçuk milyon gerçekçi rakamlar kesinlikle. Şeye bakıyordum vergilerden emin olalım diye, hani ne kadar vergi ödemen gerekiyor. İlk birkaç senede aynı zamanda yüzde yirmi ödüyorsun. Sonra yüzde yirmi sekize çıkıyor. yüzde on dört buçuk.
İlk beş sene ödemiyorsun demiştin.
Evet, ilk beş sene ödemiyorsun. Ondan sonra şeye çıkıyor. yüzde yirmi, yüzde yirmiye çıkıyor.
Yüzde yirmiye mi?
O bile çok güzel. yüzde yirmi müthiş.
E o zaman kendi vatandaşına zulmediyor bunlar.
Biraz öyle açıkçası.
Sen burada Erasmus yapmıştın yıllar önce.
Aynen. iki bin on iki yılında ben Erasmus'a geldim Portekiz'e. Portekiz'in Bragança, yani Porto'ya yakın bir yer.
Sakarya Üniversitesi'nde okudun.
Sakarya Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler okudum. Üniversitenin son yılında abi. Bildiğim benim her şeyim böyle hesaplıydı.
Hı.
Millet ikide gitti, üçte gitti, gitti geldi. Ben dedim son son yılda gideceğim. Dördüncü sınıfta. Sınava geçtik. Sınava girdim, geçtim. Listede birinciyim abi. Portekiz'i seçtim. Geldik. Son yılım. Neden Portekiz'i seçtim biraz da? Derslerden kalmak istemedim. Direkt ben üniversitenin son yılı mezun olup tekrardan Amerika'da taşınma hayali vardı. Onu da gerçekleştirdik. Portekiz'e geldim. Bir yıl okudum. Derslerin hepsini geçtim. Alttan kalmadım. Biraz daha kolaydı Portekiz'de. Abi aşık oldum. Çok güzel bir ülke. Rahat, dem, temiz, yani denizi güzel, yemekleri güzel, dili dilini sevdim. Ben sevdim yani. Bazı insanlar sevmiyor Portekizceyi. Zor buluyorlar ki öyle. Ondan sonra Amerika'ya taşındık ama Portekiz'de benim bir yılım benim hayatımı, yaşadıklarımı, gezgin olmamı, dünyayı görmemi, dilleri öğrenmemi inanılmaz derecede etkiledi. Kader kısmet bir taşındık Amerika'ya abi. on bin kişilik kasabada, Jackson Hole kasabasında. Tanıştığım kişi Amerikalı. Sonra bana demez mi ben Portekizliyim. Bildiğim Portekiz asıllı Amerikalı. Annesi Amerikalı, babası Portekiz. Ama ben dedim yeni Portekiz'den geldim. Hadi canım yaptı. Evet dedim Portekizce, Portekizce konuşmaya başladı. E ben de cevap verdim çünkü yeni gelmişim zaten Portekiz'den. İster istemez şeyinde yani idmanlıyız.
Hı.
Ee, o şekilde başladık. Portekizli eşim çıkınca ondan sonra yürüdü gitti, evlendik. Çoluk çocuk, sonra bu yol. Şimdi on beş yıl sonra da buraya taşındık.
İki tane de çocuğunuz var.
İki tane çocuğumuz var, aynen öyle.
Ha.
Darısı bekarlara sana olsun diyelim.
<laughs>
Yani Portekiz güzel. Belki de bir destiny diyelim. Kader kısmet diyelim. Ya buraya okumam. Buradan Amerika'ya taşınıp Amerika'nın on bin kişiye.
Kaldığın Amerika'daki yerde milyarderlerin kayak yaptığı bir yer değil mi?
Aynen öyle. Sen de biliyorsun zaten, oraya da gittin.
Hı.
Yani oraya milyarderler gidiyor. Çünkü niye? Toprağın yüzde doksan yedisi e, ulusal National Park oluyor.
Hı. Yani yüzde üçün sadece imara açık değil mi?
Yani çünkü yüzde üçü sadece imara açık. yüzde doksan yedisinde zaten biliyorsunuzdur Yellowstone Parkı'nı. Orada boz ayıları yaşıyor, kurtlar yaşıyor, buffalo'lar yaşıyor, şu bizonlar yaşıyor.
Hı.
Ee, Yellowstone zaten National Park'ı, elk ne oluyor?
Şey, geyikler, alageyikler, ha, ceylanlar.
Alageyik, muz. Ee, aynen. O yüzden hiçbir şekilde doğayı kesemiyorsun. Zaten fede- federal e, Kurallar çerçevesinde korunuyor. Yapamıyorsun. yüzde üçlük bölüm var. Yıkıyorsun. Aynı şekilde aynı kodda binaları yaptığından dolayı yer yok. Zenginler geliyor. Milyarderler direktmen ranchlerini, çiftliklerini satın alıyorlar. Çok güzel bir yaşam var orada.
İspanya'da ve Portekiz'in bazı yerlerinde böyle mutfağı direkt müşterinin ilk girdiği anda karşısında gösteriyorlar ki bakın biz işte yemekleri burada böyle bu şekilde yapıyoruz gibisinden tertemiz, hijyenik olduğunu görüyorsun ve ondan sonra masana oturuyorsun.
Aynen öyle. Adı da Honest Greens. Çünkü Portekizliler temiz yemeğe, kaliteli yemeğe gerçekten çok önem veriyorlar. Sağlıklı insanlar.
Nereye oturalım? Yukarıya çıkalım mı?
Orada sipariş vereceğiz. Sonra yukarıda rooftop var.
Ha, buraya yukarı. Tamam.
Rooftop'ta oturacağız. Orada yeriz.
Okey. Gördüğünüz meyve suları, taze sıkılmış meyve suları istediğiniz kadar doldurabiliyorsunuz. Yani bir bardak alırsanız burada işte free refill yazıyor. İstediğiniz kadar sürekli gelip gidip doldurabiliyorsunuz.
Bak şunun fiyatına baksana. Steak diyor, yani et chimichurri on euro. Tuna var. Tuna da çok güzeldir. on euro. Yani gayet hoş. Humusumuz var. üç buçuk euro.
Amerika'da bunlar on sekiz, yirmi, yirmi iki falan diye gider.
Bir bardak şarap üç buçuk euro. Eğer şişe alırsak da on yedi euro. Ş- şişe ha düşün.
Ucuzmuş abi.
Gerçekten ucuz. Yani kombuçalar zaten Türkiye'de de meşhur.
Yani bir de böyle bir yer için ucuz.
dört euro kombuçalar.
Hmm.
Biralara bakalım abi. üç böyle bir yerde üç euro, üç yirmi beş.
Benim favorim Süper Bock.
Süper. <laughs> Portekiz'e.
<laughs> Portekiz'in meşhur birası.
Gayet güzel.
Ne? Evet arkadaşlar, çok güzel bir terasa geldik şimdi. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Manzaramız şöyle. Gökhan Bey merhabalar.
Merhabalar Cancım, nasılsın?
<laughs> Oo, sofrayı donatmışsınız.
Ayıpsın. Sen geldin, hoş geldin. Unutmaz mıyız?
Sağ ol kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Bu tuna burada değil mi?
Evet, tuna burada. Buradamız peynir oluyor. Tuna balığı. Güzel bir salatamız böyle tam yaz.
Ton balığı.
Aynen.
Aa, karpuz falan koymuşlar.
Karpuz da var. Aynen, karpuz, patates.
Evet. Kabakmış o.
Onlar patates.
Aa, tatlı patates.
E, tatlı patates. Hı hı.
Güzel.
Sweet potato.
Salata da çok güzelmiş.
Salatamız da güzel duruyor.
Hı-hı. Beyaz şarabımız var.
Güzel bir beyaz şarabımızı da verdik aynen. Açalım mı?
Portekiz şarabı mı?
Bu tabii ki Portekiz, bakalım. Doğru. Buranın Portekiz region'ında beyaz şarabımız buz gibi. Bu zaten soğutucumuz.
Aha. Çok güzel.
Dolduralım biraz.
Olur abi.
Soğuk tutalım. Sen ne sipariş verdin?
Evet, benim siparişim de biftek. Çok güzel bir biftek. İçindeki kırmızılıklarda duruyor. Yanında da Greek salad, yani Yunan salatası ve bol yeşillikli bir salata daha var. Buraya da faturayı <laughs> kocaman böyle upuzun bir faturayı koymuşsun. Evet.
Aynen.
Fiyat olarak kırk beş euro otuz sent tutuyor bu gördüğünüz her şeyin toplamı. Nasıl fiyatı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani benim için gayet güzel, uygun fiyat. Özellikle şu şişe şarap gayet de lezzetli, on yedi euro. Ya balık yiyorsun abi, sen de et yiyorsun. on on beş euro buranın şartlarına göre gayet uygun. Ben beğendim yani bu şeyi.
Amerika'da ne tutardı bu? Bu, bu standartta bir restoranda ne tutardı?
Amerika'da bence bu ne tutardı? yirmi iki, yirmi iki, kırk, kırk da bu desen seksen iki, bahşiş de vermek zorundasın. Ortalama bir doksan beş yüz dolar.
Doğru. Haklısın. Hatta bak aklımda şöyle kaldı. Bizim bir arkadaş dedi ki abi dedi iki kişi yemek yedik dedi. Bir şişe de şarap söyledik dedi. İnanır mısın yüz dolar tuttu dedi.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Çok, ha, çok uygun burası falan diyor böyle.
Nerede? Amerika'da?
Şimdi ben bir baktım kırk beş euro tutuyor. Aynı o arkadaşın dediği yemeği yiyoruz.
E, değil mi? Ama bak bir de iki şarabı da ucuzdan sattım ha Amerika'da.
Aha.
kırk, kırk dolardan söyledim. Hani altmış yetmişe çıkarsan biraz daha yukarı çıkar o fiyat.
Hı. Evet. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun, hoş geldin.
Bakalım yemeğin tadı nasıl? Tad, tad olarak yorumunu alalım.
Tamam, he, tamam. Şu, o, ben burrata peynirini mozzarella yani bak şunu. Of. Bu peynirimiz. Bu da balığımız, hemen alayım ben senin için güzel bir lokma.
Ha, onu öyle karıştırarak yiyorsun.
Tabii. Ben peyniri zaten çok severim.
Tam bir gurmesin ya. <laughs>
Çok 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 lezzetli. Şerefinize.
Afiyet olsun.
Yalnız senin salata da güzel duruyor. Et de güzel duruyor. Direkt komple göm onu ya.
Evet. Bu soğuk mu getiriliyor?
Bilmiyorum. Çok mu soğuk?
Soğuk, evet.
Salata olduğundan.
Özelliği bu herhalde.
Olabilir çünkü benim et de benim şey de balık da soğuk. Sıcak değil. Doğrudur.
Hı.
Lezzeti fena değil mi?
Salata güzel. Lezzeti güzel. Ama soğuk olması garibime gitti.
Ha. Neyse gömelim biz gene de buna.
Tabii canım.
Afiyet olsun. Şarabını da içersin.
Sağ olasın.
Yarasın.
Şerefine.
Sağ olasın.
Oo.
Salgo a caminar al sol por no Nuestro lago. Y por donde mire, te veo en todos lados. Tantos recuerdos, cuánto hemos pasado. Ay, amiga, cómo te extraño. Ay, amiga, te extraño. En nuestro universo todo era posible.